Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi seksen ikinci ayet. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve nunezzilu minel kur'ani mâ huve şifâun ve rahmetun lil mu'minîne ve lâ yezîdu zâlimîne illâ hasârâ. Kur'an'da müminler için bir şifa ve rahmet olanı kısım kısım indiririz. Zalimleri ise ancak hüsranını artırır. Ve atıftır, kendisinden önceki ayete atıftır. Ondan önceki ayet neydi hatırlayalım. seksen birinci ayette ey Habibim, ey Muhammed de ki Câ'el hakku ve zehakal batıl. Hak geldi ve batıl can veriyor. İnnel batile kâne zehûkâ. Batıl can çekerek yok olmaya mahkumdur, yok olucudur. Ayeti kerimesiyle beraber ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in hak olarak geldiğini ve bu Kur'an'ın şifa olduğu üzerinde duracağız. İsra suresinin gerçekten her bir ayeti diğerinden mühim. İsra suresinde hüküm ayetleri çok fazla. İsra suresinde gerçekten müminler için ibretler dolu bildiriler var. Özellikle yetmiş dokuzuncu, sekseninci, seksen birinci ayetler arka arkaya uzun uzun, belki saatlerce üzerinde konuşulması gereken ayetler. Hergun bir ayet ogreniyorum çalışmamızda bizim kayıtlarımızın kısa olarak tutmamız gerektiğinden beş dakika, on dakika, en fazla on beş on yedi dakika olarak yaptığımız kayıtlarla bu ayetleri açıklamakta zorlanıyoruz. Özellikle de bu ayet üzerinde gerçekten saatlerce konuşulabilir. Elimizden geldiğince bunu özetlemeye çalışacağız. Rabbim muvaffak kılsın. Hepimizi bu ayetten alması gereken nasibi, almaması gereken ilmi almasını lütfeylesin. Önce kelimelere bakalım. Kelimenin kökü nezele, indi manasına. Nezzele indirdi. Allah Azze ve Celle burada ve nunezzilu olarak kullanıyor ve nezzele yunezzilu indirdi, indiriyor olarak geliyor. Burada muzari fiilin gelmesi Allah Azze ve Celle'nin indirmeyi devam ettirmesinden e, dolayı muzari ile gelmesi kat kat fazla olduğunu bildirmek için Aynı zamanda yenilik ve tekrar ifade ediyor, çokluk ifade ediyor. Bu ayeti kerime, bu, bu fiille Allah'ın vaadinin bu olduğunu ve bu ayetlerin uzun zamanda ineceğine dair işaret var. Ve nunezzilu, biz indiririz. Ne zaman Rabbimiz Azze ve Celle biz derse, biz indiririz derse, sıfatlarından, kendisine yaptığı fiillerinden, sıfatlarından bahsediyorsa, o zaman biz ifadesini biz indiririz kullanıyor. Ne zaman kendi zatından bahsediyorsa o zaman eneyi kullanıyor, ene zamirini kullanıyor diye açıklamıştık zaten. Minel Kur'ani, Kur'an'dan biz indiririz. Burada Kur'an'dan kelimesi olarak da Kur'an'dan minin e, denden manasına gelse de açıklama manasında, beyan manasında ve tekit manasında biz Kur'an-ı Kerim'den indiririz. Ma huve. O öyle ki buradaki ma'nın da ismi mevsul olup ellezî manasına gelen bir ma olduğunu biliyoruz. Ma huve, o şifaun, şifadır. Şifa kelimesinin manası hastalığın zıttıdır. Öyle bir şifadır ki Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bütün müfessirlerin görüşüne göre hem vücudumuzun hastalıklarına, bedeni hastalıklarımıza, hem manevi hastalıklarımıza, ruhani hastalıklarımıza, hem akli hastalıklarımıza, yani batıl inançlara, farklı fikir ve düşüncelere karşı şifadır. Çünkü o vermiş olduğu şifa ile sizi gerçek akideye, imana ve mutluluğa eriştirir. Şifa budur. Sizden hastalıkları yok eder. Hastalıkları izale eder. Kalbi hastalıklara şifadır. Günahları kefarettir ve sıkıntıları giderir der müfessirlerin görüşlerine göre bu ayeti kerimedeki şifanın manası budur. Ve rahmetun, rahmettir. Nedir rahmet kelimesi? Rahmeti biz Allah'ın, Allah Teala'nın bir lütfudur. Bize merhameti, bize acıması, bizim günahlarımızı affetmesi, bizi bağışlaması ve bize güzelliklere ulaştırması manasında rahmettir. Kim için rahmettir? Lil için müminin. Müminler için şifadır ve müminler için rahmettir. Ve la yezidu. Zade yezidu ve ziyade, biz ziyade olarak kullanıyoruz Türkçemizde. Ve la yezidu, na, la nefi olarak olumsuz yapıyor. Ve la yezidu artırmıyor. Ez-zalimine. Zalim Kur'an-ı Kerim'de çeşitli manalarla kullanılıyor.
Zulümün çeşitleri vardır. Müminlerin için zulüm, kendi nefislerine yaptıkları zulümdür. Bu haksızlık manasında kullanılmıştır. Eğer e, zalim kelimesi e, na, Maide suresinde geçir, geçiriyor, geçiyor. Orada küfür manasında kullanılır. Allah Teala zalimleri sevmez. Allah Teala kendi indirdikleriyle hükmetmeyenlerin zalimler olduğunu, kafirler olduğunu, fasıklar olduğunu bildiriyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de zulüm farklı manalarda yine inne şirke le zulmün azim, başka bir ayet-i kerimede şirkin büyük bir zulüm olduğu bildiriliyor. Buradaki manası el-zalimine yani el-kafirine, küfredenlerin, gizleyenlerin, küfrederek, gizleyerek, hakkı örterek kendilerine zulmedenlerin illa burada ancak hasır vardır. İlla hasara, onlar için bir hüsran, onlar için bir kayıp, onlar için bir zarardır. Onların ancak zararlarını, kaybetmelerini, hüsranlarını artırır. Kur'an'dan, Kur'an'dan müminler için bir şifa ve rahmet olanı kısım kısım indiririz. Zalimlerin ise ancak hüsranını, yani kaybetmelerini, zararlarını artırır. Buradaki minel Kur'ani min başlangıç noktasını bildirerek bir açıklama, Kur'an-ı Kerim'den şifa olma özelliğini bünyesinde taşıyan şeyleri indiririz manasına geliyor. Peki Kur'an-ı Kerim maddi rahatsızlıklarımıza mı şifadır? Psikolojik yani ruhi hastalıklarımıza mı, aklımıza mı? Kur'an-ı Kerim'de hem maddi hem manevi, psikolojik hem de cehalet hastalığımıza, aklımıza, fikri hastalıklarımızın hepsine şifalı olduğunu görüyoruz. En önemlisi de bizim fikri hastalıklarımızı tedavi etmesidir. Bizim nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, niçin yaratıldığımızı ve yeryüzünde yapacağımız en fayda, faydalı olan amellerin hangisi olduğunu ve yeryüzündeki en önemli görevlerimizi ve neden salih ameller yapmamız gerektiğini bize anlatır. Eğer biz bu hakikatleri bilirsek, varlığımızın sırrına erer, aklımızı cehalet hastalıklarından, hastalığından kurtar, kurtarırsak, işte bu bizim için şifa olur. İlimsiz insanın hayvandan farkının olmadığını biliyoruz.
Kur'an nefislere şifadır. İnsanın ruhuna şifadır. Korkuyu, ezilmişliği, şahsiyetsizliği, kuvvetsizliği tedavi eder, ezilmişliği tedavi eder, kuvvetli şahsiyetler oluşturur. Eğer biz Allah için onun istediği gibi olursak, Allah da bize istediğimiz şifayı, mutluluğu verir. İnsanda bazı şuurlar vardır. Belki infak edemez, sadaka vermeme korkusu. Sadaka verdikçe malının tükeneceğinin korkusunu hisseder. Belki ölme korkusu, yani ya da tam tersi hayatının hiçbir değeri olmaması. Birisi ölümden korkuyor, çok yaşamak istiyor. Biri için de hayat çok değersiz, ölmek istiyor. İşte bütün bunların hepsi aslında hastalıktır. Bıkkınlık hastalıktır. Kur'an-ı Kerim bunların hepsini tedavi eder. İnsana sekinet verir, mutmainlik verir. İnsan Kur'an-ı Kerim'siz kalırsa kaybolur, sapıtır ve intihar eden insanların sayısı çoğalır. Yeryüzündeki adaletten ümidini kesmiş, mutlu olmayacağına inanan kişi intihar eder, hayatına son verir. Kur'an'ı Kur'an'ı gerçekten okuyup anlayan, onunla amel eden psikolojik rahatsızlıklarını, bıkkınlıklarını, yaşadığı zor hallerini tedavi eder, feraha çıkar, mutluluğa erişir. Kitabımızdan, Kur'an'dan uzak kalmayalım. Onu anlayalım ki bu hastalıklardan kurtulalım. Yine öyle manevi hastalıklar vardır ki şu an biz onlara panik atak diyoruz, depresyon diyoruz ve bir sürü adlar veriyoruz. Birden sebebini bilmeden hüzünlenir insan. Derin düşüncelere, sıkıntılara dalar. Anlık korkular yaşar. İşte bu rahatsızlıkları da Kur'an tedavi eder. Bakara suresi otuz sekizinci ayette bana tabi olana korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir buyuruyor Rabbimiz. Korkumuzun hayatımızdan çıkması gerekir. Hüzünün, üzüntünün, sıkıntının giderilmesi gerçek hidayete tabi olmaya bağlıdır. Gerçekten hidayete tabi olanlar musibetlerle karşılaşınca diğer insanlar gibi korkmazlar. Gece namazında şeref, insanlardan bir şey istememekte de onur vardır. İşte gerçek hakiki hidayete eren o gece namazıyla şerefli olur ve insanlara, insanlara sığınmaz, insanlardan bir şey istemez ve Allah'tan ister, onurlu bir mümin olur. En büyük ve tehlikeli hastalıklardan birisi de can sıkıntısı, ümitsizliktir.
Değerli kardeşlerim, bir insanı düşünün ki evlendi, mal sahibi oldu, evlat sahibi oldu, zengin oldu, güzel bir makama sahip oldu, iyi bir semtte oturuyor, sürekli seyahat ediyor, istediği her şeye sahip ama hala mutsuz ve sıkılıyorsa, bu insan Rabbini bulmadığı, bilmediği için onun manevi hastalıkları vardır. Mümin sürekli gençtir, sürekli dinamiktir, ruhu gençtir, hedefleri çok büyüktür. Hayatı hedeflerini belki gerçekleştirmeye yetmez. Allah'ı bilmek, onun rızasına ermek, insanların hidayetine vesile olmak, insanları mutlu etmek o müminin, hakiki müminin hedeflerindendir. Kur'an'ı öğreneni ve Kur'an'la yaşayanı Allah aklı ile ölene kadar mutlu eder der alimler. Faydalandırır. Kur'an hasta olan nefse şifa verir. Şifa niyetiyle okunması elbette mümkündür. Şifa niyetiyle okuruz. Hangi ayeti okursak okuyalım şifa niyetiyle Allah Azze ve Celle'ye inanarak şifa vereceğine bize şifa verir. Sebeplere sarılırız. Doktora da gideriz ve Kur'an'da şifa verir. Peki Kur'an'ın şifası nasıldır? Bir, kalplerdeki bilgisizliği, şüpheleri yok etmek suretiyle şifadır. Mucizelerin kavranması ile Allah'a delil teşkil eden hususların anlaşılması ile cahillikleri yok ederek şifa bulur mümin, cahilliklerini giderir. İkincisi, Kur'an'ı rukiye dediğimiz okuyarak, Allah'a sığınmak suretiyle okuyarak yine şifa buluruz. İbn-i Mace'de geçiyor bir hadis-i şerif. En hayırlı ilaç Kur'an'dır. Yine Buhari'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalandığı zaman Muavvizeteyn dediğimiz Felak ve Nas surelerini okuyarak ve İhlas suresiyle yatmadan önce üçer kere okuyup bütün vücuduna üfleyerek sıvazladığını, elinin içine üfledip bütün vücuduna sürdüğünü, yine Fatiha'yı şifa ayetlerinden yedi kez okuyarak onunla şifa bulmamız ve yine Bakara suresinin Allah'ın izniyle şifa noktasında iyi geldiğine dair denemeler vardır. Yine bir hadisi şerif olarak, dua olarak geçiyor. Eûzu bi kelimatillahi min gadabihi ve su'u iqabihi ve min şerri şeyatini ve en yahdurun duası Allah'ın gazabından, kötü cezalandırmasından, şeytanların şerrinden ve yanınızda şeytanların hazır bulunmalarından Allah'ın tam kelimelerine sığındım desin diyerek bu dua bize öğretiliyor bu müsnette geçen hadisi şerifle.
Bunu öğrenecek yaşa gelmemiş olanların, küçük çocuklarımızın bu duayı yazarak üzerlerine asılmasında sakınca yoktur demiştir alimler. Nazar boncuğu caiz değildir. Ama bu tür dualar caizdir diyor alimlerimiz. Bu konuda hadisler vardır. Yine kim nazar boncuğu takacak olursa Allah ona kalp rahatlığı vermesin şeklinde de yine bir hadisi şerif var müsnedine geçen. Müminlere rahmet olması ise Kur'an'ı okumak sebebiyle verdiği sevapla rahmettir. Sıkıntıları gidermekle rahmettir. Ayıpları temizlemesiyle rahmettir. Günahları örtüp gizlemesiyle rahmettir. Rahmet aynı zamanda Allah'ın müminin hayatını nimetlere gark etmesi, nail kılması, cennet e, ona cenneti vermesi ve dünyada ona cenneti yaşatmasıyla mutluluk yaşatması ve o mutluluğu kalbinde hisseden bir müminin işte bu onlar için büyük bir rahmettir. Ve onlar için dünya ve ahirette bu yani rahmet olarak Allah Teala rahmete erebilmenin şartını da e, kendisini mümin temizler. Yani mümin için iki teyit ediyor. Rahmete erebilmenin şartı mümin kendisini temizler ve süsler ve Allah Azze ve Celle işte onu şifaya kavuşturur. Kalbindeki, aklındaki, vücudundaki hastalıkları gidererek, korkularından, şirkten arındırarak onu rahmete erdirir. Rahmet vermesi nefsine lezzet veren, güzel ahlak ve güzellikleri tecelli ederek Allah Azze ve Celle kuluna rahmet verir. Bereketlenmek için Kur'an'ı okur mümin. Şifa için okur mümin. İlim için okur mümin. Ne için okursa okusun tek başına da bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'i sadece ibadet için okuyanlar da bu bereketten elbette nasiplenir. Ve yine Kur'an'da çok önemli kurallar, kanunlar, hükümler vardır. Gözünü bakmaması gereken yerlere bakmayanlar evliliklerinde mutlu olurlar harama bakmadıkları için. Hem bereketin için okuruz hem de nasipleniriz, onun hükümlerini uygulanır, uygularız, isyan etmeyiz, itaat ederiz ve Allah Azze ve Celle bizleri mutlulukla, ahiretim, dünyamızı bereketlenerek bize e, bu ayetlerle gerçek mutluluğu ve bereketi e, ve e, istikameti nasip eder. Mallarımıza bereket verir. Eş seçiminde salih bir eşmek, eş seçeriz. Kur'an'ın talimatına uyarız, yine mutlu oluruz. Ama Kur'an'ı isyan eden, haram yiyen, istediği gibi yaşayan bu bereketten elbette istifade edemez. İslami evler demek Kur'an ayetlerini duvara asmakla değil ya da dükkanlarımıza levhalarla asmakla değil, gerçek Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanan Müslümanlar olmakla mümkündür. Allah'ın emrine uymak ise en büyük berekettir.
Ve bereketli bir hayattır. Kur'an okuyanın imanı artar. Kim teslim olur ve hayatına tatbik ederse elbette kazanır ve zalimlerin, inkar edenlerin de kaybetmesi elbette Kur'an-ı Kerim'le e, onların onlar için şifa olmak yerine onların kaybetmelerini, hüsranlarını, zararlarını artırır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.